Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, sanırım YouTube kanalımda bu kadar erken günaydın dememiştim. Ee, hava ne kadar aydınlık gözükse de saat şu an altı buçuk. Ee, ben bugün günlerden çarşamba ve ben perşembe gününden beri video çekmiyorum aslında. Bilgisayarım bozuk, hala yapılamadı. Sıkıntı yaşıyorum. Telefondan çeksem olmuyor. Şu an telefondan çekiyorum. Bugün böyle deneyeceğim bakalım. Montajlayabilecek miyim? Görüntü kalitesi nasıl olacak? Ee, dün size anlatmak istediğim bir şey var. Dün e, eve gelirken bir, e, telefondan sohbet dinliyordum. Sabah namazını önemini anlatıyordu ve sonrasında e, üzerine güneş doğmayan kimselerin e, bereketini, huzurunu, sağlığını hani bahsediyordu sohbette. E, ve geçmişlerimiz böyle yaparmış zaten, elektrik ışık olmadığı için ışıdığı gibi kalkar, karanlık başladığı gibi yastığın üstüne hemen yatarlarmış. Günün bereketini daha iyi alırlarmış. Ben de <clears throat> hem kendimi şartladım. Arada da bir olsa sabah namazlarını ufacıktan kaçırdığımız oluyordu. E, şöyle yapacağım. Bir hafta on gün falan e, sabah namazına kalkacağım ve güneş doğana kadar uyumayacağım. O sırada zaten biliyorsunuz bu aralar Kur'an öğreniyordum tecvidli bir şekilde. E, bildiklerimi tekrar edeceğim. Zaten e, hepiniz biliyorsunuzdur ki sabah e, beynin ilk boş olduğu saatler ne öğrendiyseniz gerçekten çok daha kalıcı oluyor. Çok daha etkisini koruyor. Mesela biz dersleri de öyle sabah hemen çalışırdık. Akşamları bütün gün beyniniz doluyor, doluyor görseller, kelimeler, sözler, yapılacak işlerle. Ama en temiz beyin sabah olduğu için e, sabahları ne yaparsak kârdır diye düşündüm. O yüzden e, ve bazen sabahları geç kalktığımda, o gün işim olduğunda falan akşam yorulduğumda inanın ki Kur'an'ı açmaya gücüm kalmıyor bu kez ve derslerimi ihmal. Öyle işte arkadaşlar, bugün çok iş var. Bayağı karşıya gideceğim, kargoya gideceğim, eczaneye gideceğim. Çok çok iş var. O yüzden e, güne enerjik başlamam gerekiyor. Bir iki sayfa daha Kur'an okuyacağım. Sonrasında kahvaltı hazırlayacağım ama anneannemle dedim uyanmaz sanmıyorum. on on bir gibi kahvaltı yapıyorlar. Böyle vakit geçireceğim. Kahvaltıda görüşürüz. Evet, kahvaltıda görüşürüz demiştim. Ben şöyle bir kitap almıştım ee, arkadaşım Betül'den. Çok güzel bir kitap. İnanın ki böyle elimden bırakıp e, başka bir şeye hiçbir zaman kalkamadım. E, bugünkü işlerimde, yolculuğumda bana arkadaşlık edecek bu kitap olacak ve muhtemelen bugün o koşturmaca da bitecek. E, ben bu kitabı okurken uyuyakalmışım. Bir yarım saat falan. Saat şu an dokuz buçuk. E, Allah. Anneannem ve dedem uyuyor. Kahvaltıyı hazırladım. Ee, ekmek şöyle göstereyim.
Şöyle tosta bizim köy ekmeklerinden bastım. Ee, burada böyle domates biberli bir şey yaptım. Şöyle burada yumurtalar haşlanıyor. Yumurtaların aralarını bölüp burayı kapatacağım. Çok tatlı oluyor. Zaten bugün günlerden çarşamba, yarın pazarımız var. Yumurtamız şöyle göstereyim, bitmiş. Bir de bir şey göstermek istiyorum. Şunu şoktan aldım. Çok kaliteli bir şey değil. sekiz lira falandı ama asla akıtmıyor. Harika bir şey. Bence kesinlikle alın. Arkadaşlar şimdi ben hazırlandım, giyindim, çıkacağım. Hava o kadar güzel ki hava durumuna da tekrardan baktım. Saat şu an on bir.
Ben postaneye bak geldim.
Ee, şey, akşam yediye doğru on sekiz on dokuz dereceye kadar çıkacakmış. Şöyle bol paça pantolon üstüne uzun siyah bir tunik giydim. Normalde içime kazak giymiştim ama üstümü değiştirdim. Böyle giyindim, çıkıyorum. Aa, uzun zamandır eşarp takmıyordum. Eşarp takmayı seviyorum ama maskede eşarbı ne içine ne dışına hiç olmuyor. Gidiyorum. Ben şimdi e, o parçayı, bilgisayarın parçasını verdim. Normalde metrobüse geçecektim de dedim ki hem bir Üsküdar havası alayım, hem bir vapur havası alayım. E, vapurla geçeyim dedim. O yüzden iskelenin oraya geldim Üsküdar'da. Birazcık çarşı içinde yürüdüm. Yani gelirken çarşı içinden geldim. Çok güzel kafeler var ama tek olunca da hiç insan canı çekmiyor. Şimdi buradan vapurla Eminönü'ne geçeceğim. Vallahi bilgisayar tamiri diye çıktık. İstanbul turu yaptırıyorum size. Mısır çarşısına sokacağım çünkü anneannem arada dedi ki madem oradasın çekilmiş Türk kahvesi al. Mehmet Efendi. Oraya gidiyorum. Ay eve geldim. Saat altıya geliyor. Ben eve geldim de nasıl tabanlarım acıyor. Şu an böyle var yere basarken ayaklarımın altı sızlıyor. Çok dolaştım, çok yürüdüm. Gerçekten çok yürüdüm. Ay, komşucuğuma yasladı, rastladım. O da benim ne kadar yorgun gözüktüğümü tekrardan dile getirince bugün ne kadar çok yorulduğumu fark ettim. Ee, şey, Allah! Çocuk arabanın altına nasıl atladı görmeniz gerekiyordu var ya. Neyse bir şey olmadı Allah'tan. Çocuklar göz kırpmaya gelmiyor. Anneannem börek yapacakmış galiba. Yufka, ekmek, süt, peçete istedi. Onları alıp eve gidiyorum. Ellerinde çiçekler demek isterdim. Ellerinde poşetler, fişler, faturalar. Canım çıktı, çok yoruldum. O kadar yorgunum ki. Kendime şöyle çilekli e, karpuzlu maden suyu aldım. Çok seviyorum. Ferah ferah onu içip ilkini kılıp sadece yatacağım ya. Ay tavanlarım çok acıyor. Bu sabah videoyu tam olarak bu koltukta açmıştım. Eve geldik, yemek yedik. O kadar çok yorgunum ki. Yani daha doğrusu ayakkabı seçimini yanlış yaptım. Şöyle e, beyaz spor ayakkabım vardı bir tane. Bayağı da kaliteliydi. Ama <laughs> kullanıcı hatası yaptım ayakkabıya. Beyaz ve bez olduğu için silinmiyor. Yıkanması gerekiyordu. Bu hani Bio Belinda, işte Amway falan, bunların beyazlatıcı tozu var ya. Onu kullandım. O da tam böyle fakır fakır kaynamış suyun içine atılacağı için yapayım dedim. E, ayakkabının yapışkanlı kısımları açıldı. Bugün onu giyseydim ayağımda kalacaktı <laughs> ayakkabı. Altı çıkacaktı yani. E, buralarda bir ayakkabıcı varmış. Annem dedi ki ayakkabıcıya gönderirsin, yapıştırır. Çünkü çok rahat bir ayakkabı gerçekten. Nasıl böyle bir hata yaptım kendime hala kızıyorum. E, makineye atmayayım dedim aslında kendi kendime. Makine daha çok zarar verir. Bu konuyla ilgili bilgisi olan lütfen yazsın. Ben filodaki bu temizleyici, beyazlaştırıcı köpükleri de denedim. Etki etmedi. Çünkü bez bildiğiniz çorabımsı gibi bir şey. E, makineyi hiç atmadım. Makineye atmak daha mı doğruydu bilemedim. Yapıldıktan sonra nasıl temizleyeceğim onu da bilmiyorum. Ve leke de tutuyor bembeyaz olduğu için. Sıkıntılı bir ayakkabı ama çok rahat bir ayakkabı. O yüzden kundura girdim. Kundurada bütün gün ayaklarımı perişan ettim. E, bilgisayar hakkında bilgi vermem gerekirse bilgisayarım benim beş belki de altı seneliktir. Bu parçalar beş seneden sonra bir şey bir şey yasasıyla artık hani şey yapılmıyormuş. E, yurt dışından getirtilmiyormuş. Maalesef ki yine de götürdüm, Asus'un bir parçasıydı. Asus'un servisine götürdüm. Dediler ki sizin şans eseri e, elimizde bu parçadan varsa yapacağız. Garantili bir şekilde kullanabileceksiniz. iki yıl garantisi olacak dediler. Eğer ki yapılmazsa yeni bir parçayı takmak üç, üç buçuk bin lira tutacakmış. Ben de dedim ki ben zaten böyle masaüstü istemiyordum. Evlendiğimde e, dizüstü bir bilgisayara ihtiyacım olacaktı. Çünkü o bilgisayarı, o masaüstünü eve sığdırmak biraz zor olabiliyordu. Bu evimiz çok büyük olduğu için Allah'a çok şükür rahattı ama evlen, evlenip gittiğimde evim bu kadar büyük olmayacağı için sıkıntı yaşayacaktım.
Öyle bakalım, bekleyeceğiz bir hafta. Bilgisayarsızım. Şu an <laughs> telefondan video çekiyorum. Montajlayabilecek miyim onu bile bilmiyorum. Bugün ayın yedisi. Günlerden çarşamba. Siz ayın sekizinde bu videoyu izliyorsanız başarabilmişimdir demektir. Çünkü telefonumda hafızasında yer kalmadığı için montajlayamıyorum. Neyse size şurayı göstereceğim. Bakın sabahtan beri yattığım koltuk, anneannemin ördüğü battaniyeyle buraya döneceğim. Bunu anneannem teyzemden örnek olarak almıştı bu yeleği. Sonra biz bu rengini beğendik. Bu simli. Bu da simsiz. Burası ters sanırım. Aynen. Böyle. Hafif böyle pembemsi bir krem renginde. Tam kameradan belli olmuyor ama bu da simli bir taş renginde. Anneannem böyle bir kolunu bitirmiş. Böyle yakaya doğru çıkıyor. Çok kibar. Bunun aynısından ablam da çok beğendiği için ablama da örecek krem renginden anneannem. Bu benimkisi böyle bitiyor.
Kime?
Kaç kaç bakayım. Şimdi bu kuşun başına gelenleri tabii benim takipçilerim bilmiyor. Ee, biz bunları gönderdik. Çok pis diyorlar evi gerçekten diye. <laughs> Sonra gönderdiğimiz kişi şöyle söylemiş. Şimdi bizim paşa e, kanatları kırık uçmuyor ya. Biz bunu verdiğimiz kişi e, Ali söyledi de abim anlamadı bilmiyorum. Demiş ki ben paşayı alamam. <laughs> E biz de sırf paşa yalnız kalmasın diye boncuğu almış. İkisi birden şımardılar. Evi mahvettiler. Hani ikisini bir verin. Paşayı evet satamaz ama kafeste en azından yalnız kalmaz. Hep yanında arkadaşı olur diye düşünerekten <laughs> verdik. Dün verdik. Dün akşam. Sonra adamdan haber gelince abiden paşayı ben alamam gel paşayı al diye. <gasps> Annem bir ağlar. <laughs> Annem, annem e, Ali bir ağlar. Anneannem de derdini ağlar. <laughs> Ondan sonra neyse bunlar bir daha geri geldi. Gittik aldık. Ya paşayla ya ikisini de vermeyeceğiz yani. Ondan sonra bak bak ay nasıl seviyorlar birbirlerinin kafasını şey yapıyorlar böyle. Neyse kuşlar bizde kaldı. Biz de sırf paşaya üzüldüğümüzden o sakat. Şimdi birisi bakmaz, ne bileyim yalnızlaştırır. Uçsun gitsin der, zaten uçamıyor hayvan. Şimdi anneannem diyor ki bizim balkona kaç gündür güvercin gelip gidiyor. <laughs> Ben de anneannemin haberi yok. Güvercin geliyordu, ekmek kırıntısı bırakıyordum dolabın üstüne. Bizim tepsiye değil mi? Fırın tepsisinin içerisine kek kalıbı.
Hı hı. Kek kalıbı.
Ha, e, kelepçeli bir kek kalıbı vardı o dolabın üstünde. O kek kalıbının içine
Yuva yapıyor.
şey yuva yapmaya kalkmış. Böyle ot falan getirmiş. <laughs> Anneannem diyor ki evdekinden kurtulamadım. Dış kapıdaki geldi diyor. Ev, <laughs> evin her tarafı kuş dolu şu anda. Ondan sonra anneannem de kıyamamış ona. Bu teraryum mu ne vardı ya canım bana. <laughs> Doğum günü hediyesi.
Git göster.
Fanus. Anneannem de almış onu koymuş sıcağı yuvaya. <laughs>
Gene kıyamadım.
Ay, hem kıyamadı hem de Can'ın hediyesinin düştüğü duruma. Şimdi ben onu paketleyip kaldıracaktım. Rutubet yapıyor.
Ben içindeki her şeyi attım.
Yosun bağlıyor derine. Aa.
Her şeyi çıkarttım. Şeye, yuvaya hazırladım. Sana balonlar vardı küçük küçük.
Az başını kapatsan sen anlat.
O...
Çekeyim seni.
Yok ya, daha çek.
Daha çekmeyecekmişim, tamam. Şey, ekmek bırakalım. Belki dedik o hani ot çöp getirmiş ya hayvancağız. Onları biz atınca gelmez birden, geri döner.
Belki çöpünü tanırız.
Çöpü içinde duruyor mu?
Tabii içine koyduk çöpü.
Ha, o zaman gelir. Ekmek de bırakalım. <laughs> Orada da yumurtasını <laughs> çalsınlar. Ay anneannem.
Hı.
Benim sözümde de hatırlıyor musun? Balkona güvercin gelmişti de gitmiyordu.
Evet, bir gece de evde kaldı.
Bir gece mi? Bir iki gece kaldı. Koyuyordu, gitmiyordu hayvan, uçmuyordu. O da hastalanmıştı herhalde. Gerçekten de kuş hastanesi takacağız bu evin adını. Bütün sakatlar bize geliyor. <laughs> Öyle. Yalnız anneannem kamera arkasında hep senden onlar dedi. Vah, geri geldi hayvancağızlar. <laughs> Üst kata götüreceğiz şimdi bunları. Ben yine bıraktığınız koltukta devam ediyorum. Ee, videoyu montajlama işlemlerine çalışıyorum. Bir türlü başarılı olamıyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim. Uygulamanın içinden videoyu YouTube'a yükleyeceğim. Muhtemelen uygulamanın adı çıkacak iMovie diye. Ee, aşağıda bir yerde bir logosu çıkacak arkadaşlar. Ee, acıkın idare edeceksiniz beni. Yapacak bir şey yok. Ee, bunun bilgisini vermek istedim.
Ve
Bugünlük de videonun kapanışını yapayım istedim. Çünkü gerçekten benim için çok yorucu bir gündü. Hala böyle uzanmış koltukta <laughs> yerimden kalkmıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Ee, çok dolu dolu bir video olmamış oldu. Evet, e, bilgisayarın olmayışı, bir takım aksilikler böyle modumu düşürdü bugün. Ama yani inşallah daha enerjik, daha güzel e, bir video ile nişanlımla e, çekeceğimiz bir video ile karşınızda olacağım inşallah. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Buraya, buraya kadar sabrettiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, inşallah daha kaliteli <laughs> videolarla görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.